İbn-i Teymiye'nin selef dedikleri kimmiş peki bu had e, noktasında, Allah Teala'nın zatının sınırları vardır, son noktaları vardır noktasında. Bunlardan biri Ebu Nasır Es-Siczi. Bir hadis alimi, bir hadis imamı ama teşbihçi ve tecsimci. Diyor ki ve inde ehlil hakkı ennallâhe subhânehu mubayyinun li halkihi bizâtihi. Ehli hak nazarında Cenab-ı Hak mahlukatından zatıyla ayrıdır. Yani alemi şu elimin içinde, iki elimle kubbe yaptığım bu yuvarlağın içinde düşünürseniz Allah Teala zat olarak bundan başkadır, ayrı bir yerdedir diyor. Ve ennel emkinete gayru haliyetin min ilmihi. Mekanlar onun ilminden hali kalmaz. Yani onun ilmine gizli kalmaz hiçbir mekan. O her mekanı bilir. Ve huve bizatihi teala fevkal arş. Allah Teala ilmiyle her mekanı bilir ama zatıyla arşın üstündedir. Bakın işte bu teşbih. Bir şey bir şeyin üstündedir dediğinizde bu teşbih. Çünkü bu cisimlere mahsus bir şey. Yönler, bir şeyin önünde, arkasında, üstünde, altında, sağında, solunda, içinde, dışında olmak cisimlere mahsus bir şeydir. Alem içi konumlardır bunlar. Dolayısıyla Allah Teala için bahis konusu edilemez. Ancak Allah Teala'yı mücessem, somut bir varlık olarak tahayyül ederseniz böyle şeylerden bahsedebilirsiniz. Ama İmam Ahmet ne dedi? Tealallahu an zâlike uluvven kebira. Allah Teala böyle şeylerden yüce ve münezzehtir.